Okey veriyor.
Hı? Neymiş?
Okey mi aslında?
Yok şey. Şeye diyor onu. Kapatıp açacağım dedim.
Yayını kapatıp açmana mı geliyor?
Hı hı.
Sağdalar bak. Gördün mü?
Gördüm. Okey Asrın e, düzeldi mi? Chat'te misin? Şey bende misin?
Mevkilerimizi tutalım.
Bana yakın bayağı Cemre.
Solda ses var. Solda ses var. Şu ne?
Adamlara yaklaştım ben. Olmadı mı? Oğlum o kadar iyi kamufle olmuşlar ki hiçbir şey göremiyorum. Cemre buradalar, gelmen lazım. Olmadı mı Asrın?
Gel.
Olmadıysa tekrar deneyeceğim çünkü.
Eyvah. Lan
Bir otobüs
botlar sardı dört bir yanımı. Otobüse çıktım da orada sıkıntı. Kırdım onu.
gördüm. Hop.
Eyvah soldan yedim ya. Ama safe'te gibi. Aa yo. Şu ne?
Biliyorum.
Botmuş şu. Botmuş. Aslında halledecek fazla. Benzinliğe gidip armor alalım. Öyle savaşalım. Geliyor mu? Hı hı. Orada armor oluyor ya. Şu an var ya ağzımdan solumuyor. Öyle söyleyeyim. Geldi gibi. Burada biri var gibi ama botmuş. Hı hı. Kırdım birini.
Let's go guys together.
Go, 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 go. Okay.
Bana bakıyor. Bana bakıyor.
Let's go. We can, we can with the car.
Öldü. Bir tane daha vardı orada. İki kişiydi. İkincisi nerede?
G G. Yeah, it's three.
Evet, çıkmamışlar. Guys, where where is your third one?
Uh, one here. There, that. All.
Bir burada. Allah Allah. Okay. Ben üçüncü çantayı görmedim. Burada bir kişi var. Burada bir kişi var. Üç nerede? Çıkmadı oğlum adamlar.
Let's go next.
What? You sure bro? All one dead?
Yes, yes, it's three, it's three, three backpack. Three enemy.
Ah, okay.
That's it.
Okay. I, I didn't see the